Selamlar arkadaşlar. 912 Beyzi formunda pres bağı çalışmam. Gümüş çakım ustası da Hakan Dursun kardeşime. Hakan Dursun kardeşimle çalışıyorum. İmzası şurada şöyle. HD diye yazılı. Çok güzel, muazzam bir işçilik yapmış gene Hakan kardeşim. 3 tane de yedek habbesi var. Kırmadı. Habbeleri sonradan gümüş çakıma gönderdim. Onları da halletti. Geri gönderdi. Böyle efsane bir güzellik. Bağının en güzel hali. Çok güzel bir çalışma oldu. Arkadaşlar gümüş çakımlı elimde iki tesbihim daha var. İlgilenen varsa yardımcı olurum. Bilginiz olsun. Evet, bunu da kargoya hazırlıyorum nasipse. Evet abiler, bu güzellikte gitti. Hızlı olan kazanıyor. Ölçüsü 912. Çok güzel ölçü. Bağ için büyük bir ölçü. Evet, kutumuz böyle her zamanki gibi pufuduk. En yakışıklısından kutum var. Etiketim, imzam üstte. Sertifikası altta. Neymiş abi? Prespa, Beyzi model 912 35 grammış arkadaşlar bu. Seri numarası 158, benden çıkışı Aralık 2004 damgalı. Tesbih ve tesbih malzemesi için şuradan WhatsApp'tan 7/24 ulaşabilirsiniz abiler. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı olsun bu güzellikte yeni sahibine. Güzel günlerde meşk etmesi dileğiyle.